Out of season, out of heart, I cross you up beneath the star.
Ben olmadan nasıl giderim ki uzaklara? Nasıl ayrılırım bedenimden?
Autumn leaves, a nasty scar,
Ben beni bırakamam, hayır.
and where the leaves the heart depart. You're off the map, you've left the book.
Bırakmak zorundasın. Yapamam. Yapacaksın diyorum sana.
I'm off my head and treading love,
Yapamam diyorum. Ne olur yalvarırım sana.
and it's too late to call you up.
Yapamam. Tamam. Tamam. Tamam, kızma.
The heart migrates, it comes unstuck.
Kızma. Tek bir şey soracağım.
I light a candle for Saint Marie,
Nasıl yapacağımı söyle.
in the hope she never brings you back to me. I light a candle for Saint Marie,
Öldürsene kendini aptal.
in the hope she never brings you back to me.
Neden yaptım? Niçin yaptım?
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 Neden yaptım? Niçin yaptım? Neden yaptım?
Neden yaptım?
Neden yaptım? Niçin yaptım?
Niçin yaptım?
Niçin yaptım? Neden yaptım?
Neden yaptım? Neden yaptım? Niçin yaptım? Niçin yaptım?
Neden yaptım? Neden yaptım?
Niçin yaptım?
Niçin yaptım? Niçin yaptım? Neden yaptım?
Neden yaptım? Neden yaptım?
Niçin yaptım?
Niçin yaptım? Niçin yaptım? Niçin yaptım?
Sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu?
Neden yaptım böyle bir şeyi?
Neden yaptım böyle bir şeyi?
Her şey böyle başladı. Bir kadına tecavüz.
Hayır, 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 ben yaptım.
Ve beni buraya kapattılar.
Hayır, hayır. Beni kapattılar.
Gördüğünüz gibi aynı şeyleri yapmışız.
2002 yılında Taksim'de bir çöpün içinde kadının parçalanmış cesedini bulmuşlar. Otopsiye göre önce tecavüz edilip sonra parçalanmış. Neden? Sana acıyacak ne merhametim ne de insanlığım kaldı.
Ne hayat, ne zaman, ne de rüzgar unutturmasın seni. Kaçsam yine, kaybolsam gözlerinde.